Rota Portföy Başekonomisti Özlem Bayraktar Gökşen. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Tabii programın adı dış piyasa ama programın sonuna doğru global tarafı değerlendirdikten sonra sizi yakalamışken bir miktar içerideki piyasaları, Merkez Bankası'nın son durumunu ve dış ticaret açığını vesaire de konuşmak isteriz. Ama ilk planda tabii ki dış piyasayla başlayalım. E, genel olarak veri trafiğinin zayıf geçeceği bir hafta. Tarım dışı istihdam verisi beklentilerin altında kaldı ve e, risk iştahı bir toparlanma içerisinde. Endeksler yukarıda, faizler e, düşüyor. E, doların değer kaybettiğini, dolar endeksinin yüz beşin altına gerilediğini görüyoruz. Siz veri sonrası görünümü ve bu hafta içerisinde öne çıkmasını beklediğiniz gelişmelerin neler olduğunu paylaşır mısınız?
Ee, Serdar Bey, biz daha önce de sizinle konuşurken e, bu e, Amerika e, ekseninde bakıldığında, F E D çerçevesinde bakıldığında aslında hep tekrar ettiğim şey e, F E D'in ekonomik verilerin ima ettiğinden çok daha sıkı duruşunu devam ettirdiğini ve bunun da anlaşılır nedenlerle yapıldığını aslında özetlemeye çalışıyordum. Ee, tabii bu kadar şahin bir mesaj verince piyasada da e, o minvalde finansal koşullarında hızlıca sıkılaştığı bir dönemi yaşadık geçtiğimiz haftalarda. Ancak e, verilerin ima ettiğinden derken şunu da e, söylüyorum. Veriler aslında bir iyileşmeyi ifade ediyor. Şu anlamda neyi iyileştirmeye çalışıyorlardı? Enflasyonu ve aslında enflasyonda önemli kazanımlar var A B D tarafında. Ee, ve üstelik e, bir hani piyasa koşulu için en iyi şekilde e, bir iyileşmeden bahsediyoruz. Çünkü büyüme tarafında güçlü giderken, hatta ılımlı bir hani soğuma olurken e, enflasyonda bir kazanım yaratılıyor. Dolayısıyla aslında Goldilocks dediğimiz ılık e, şartların devam ettiği bir piyasa çerçevesinde ile, ilerleyebiliyorlardı. Buna rağmen e, çok ciddi şahin e, mesajlarla e, F E D piyasaya aslında hiçbir şekilde gevşeme mesajı veriyordu. Tarım dışı istihdam verilerinde bir kez daha görüldü ki aslında e, bir yani istihdam koşullarında da hafif hafif bir soğumadan bahsediyoruz. Yani belirgin bir soğuma olmasa da hafif hafif bir soğumadan ve bunun E, günün sonunda çok ciddi bir bozulmayla devam edecek bir süreç içinde olmadığını da anlıyoruz A B D'nin. E, günün sonunda işsizlik oranlarında üç nokta dokuz seviyesine kadar gerildi. İş gücüne katılım oranındaki bir düşüşe rağmen.
E, bunun yanı sıra aslında ücret artışları nispeten daha e, sakin e, kaldığı e, görüldü. E, bütün bunlar tabii aslında ekonominin geneline de yayılan hafif kademeli, ılımlı bir e, soğumadan bahsediyor A B D nezdinde. Bu şu mesajı verdi F E D, e, piyasalara, yani F E D aslında çok daha sıkı dursa da veriler budur. Ve bu minvalde de aslında Aralık ayındaki olasılıklara bakıldığında piyasanın artık hiçbir faiz arttırımı e, beklemediğini de anlıyoruz. Bunun e, hızlı bir fiyatlamasını yaşıyoruz tabii şu anda. Gerek dolar endeksinde, yani doların değerinde, gerek tahvil faizlerinde, gerek altında e, bunun kısa vadeli etkisini yaşıyoruz. E, ama zaten bir e, faiz arttırımı konusu çoktan belki de gündemden çıkmalıydı. Bunun gündemden çıkmamasının nedeni yine tekrar etmek gerekirse Fed'di, yani Fed'in verdiği mesajlardı. Şimdi artık piyasada tamamen yüzünü ne kadar uzun süre burada tutacağı çevirdi. Oraya çevirmeden önce de bu akıllardaki bir yirmi beş baz puan daha olur mu sorusunu temizleyip fiyatlamalara yansıtmış oldu. Ne kadar uzun süre oralarda kalacak, beş yirmi beş beş buçuk aralığında kalacak bu F E D oranları konusu da e, tabii son derece muğlak. E, ben e, burada daha önce konuştuğumuz gibi e, aslında faiz indirimleri noktasını konuşabileceğimizi düşünüyorum. iki bin yirmi dördün e, ikinci yarısında, özellikle son çeyrekte. Hani tek bir faiz indiriminin olabileceği bir yıl değil de birkaç faiz indiriminin olabileceği bir yıl olacağını düşünüyorum. Bunun ana nedeni de enflasyondaki kazanımları devam ettirecek gibi gözüküyor e, aslında A B D. Herhangi bir farklı risk unsuru olmazsa bu durum reel faizleri çok daha yüksek seviyede tutma gerekliliğini ortadan kaldıracak tabii. Dolayısıyla onu yönetmek, onu adjust etmek, yani onu aynı seviyede tutmak açısından bile faiz indirimi gerekliliği olacak. Yani faiz indirimi bir gevşeme adımı değil, faiz indirimi reel faizleri yüksek seviyesinde ama aynı seviyede tutma adımı olarak kalacak diye düşünüyorum.
Evet, sizin dile getirdiğiniz gibi yani finansal koşullar da Fed'e yardımcı olur nitelikte. Hatta hafta içerisinde Fed'in bir Loan Officer Survey'i var. Yani kredi koşullarını nasıl olduğuna ilişkin yaptığı bir araştırma. Oradan gelen herhalde donelerde politikayı şekillendirmede etkili olacaktır. Bir de tabii ki Almanya'da bugün fabrika siparişleri verisi beklentilerden biraz daha iyi geldi. Ama buna mukabil işte Uzak Doğu tarafında Çin'e ilişkin kötümser görünümün en azından fon yöneticileri nezdinde devam ettiğini görüyoruz. Yani Amerika'yı konuştuk, değerlendirdik ama Avrupa'ya ilişkin ve Uzak Doğu'ya ilişkin hafta içerisinde ya da genel görünüm itibariyle eklemek istedikleriniz var mıdır?
Ee, yani fabrika siparişleri beklentinin biraz belki üzerinde geldi ama bu öncü P M I verilerini de aldık. İşte bileşik, e, ve son verileri de, e, alıyor olacağız, e, bu hafta içerisinde. Çok zayıf. E, ve, e, yani Almanya içinde, bütün bölge içinde ekonomik aktivite nezdinde çok olumlu bir şey söyleyebileceğimiz bir noktada olmadığımızı düşünüyorum. Ee, tek iyi haber belki orada enflasyon konusu. Ee, zaten son çeyrekte bir iyileşme de bekleniyordu. Bir baz etkisi vardı Almanya kaynaklı. Onun da tamamen fiyatlardan yavaş yavaş çıktığı görülüyor. Enflasyonda iki nokta dokuz seviyesine kadar hızlı bir düşüş oldu manşette. E, dolayısıyla, e, aslında bu iyi haber ama, e, bu iyi haberi, e, bir şekilde alabilmek için talep koşulları çok baskılandı, e, Euro bölgesinde. Üstelik enflasyonun ana çıkış nedeni talep, e, unsurları değilken, arz unsurları iken, e, ama çok da konuştuğumuz üzere daha yalnız, e, kaldı enflasyonla mücadelede E C B ve bunu yapmak zorunda kaldı. Şimdi mevcut durumda büyüme aktivitesi çok çok zayıf. E, yani böyle üç beş fabrika siparişleri verisi ya da işte güven verisi, piyasaya güven, işte iş dünyasına güven endekslerinde ufak tefek, e, iyileşmeler söz konusu olabilir. Ama ana öncü gösterge ekonomik aktivitede P M I'dir ve çok zayıf ilerlemeye devam ediyor. Şimdi Çin'le de birleştirirsek belki şunu söyleyebilirim. Tabii Avrupa ve Çin'in ticaret bağlarının da çok kuvvetli olması birbirlerini de beslediklerini bu anlamda olumsuz, e, çerçevede söyleyebiliriz. Ama dünya geneline baktığınızda şöyle bir resim görüyorum. Uluslararası kuruluşların bu son çeyrekte hep biliriz, işte dünya ekonomik görünüm raporları açıklanır ve ortak nokta şu: Almanya ve Çin'e rağmen dünyada aslında yumuşak iniş senaryosu son derece olası. Ee, burada risk yaratan faktörler işte evet Almanya ve Çin, yani gelişmiş ülke nezdinde e, bu yumuşak inişi zedeleyecek e, ülke, bölge, Euro bölgesi buradan kendini nasıl toparlayabilecek? İşte burada yine E C B'ye e, görev düşecek e, maalesef ve e, beklediğimizden belki çok daha önce ve belki çok daha hızlı bir faiz indirimine gitmek durumunda kalacak. Burada Fed'den farklı olarak gevşeme ihtiyacıyla, Fed gevşeme ihtiyacıyla değil, bambaşka bir sahiple aslında faiz indirimlerine gitmek durumunda kalacakken E C B ekonomik aktiviteyi tekrar canlandırmak babında e, faiz indirimlerine gitmek durumunda kalacak. Bakalım oradan nasıl çevirecekler? Bu gelişmiş ülke nezdinde e, yumuşak iniş önündeki risklerden biri Euro bölgesinin durumu. Aynı şey gelişmekte olan ülkelerde de Çin nezdinde yaşanıyor. E, oradan gelen veriler de aslında çok karmaşık. O verilerin detayı çok e, elimizde değil. E, bu verilere gelen politika reaksiyonları zaman zaman büyük hayal kırıklığı yaratıyor ve gelecek döneme ilişkin de belirsizlik yaratıyor.
Ama Çin ekonomisi de son derece manevra alanı yüksek bir ekonomi. Enflasyonu bu hafta gelecek, düşük bir enflasyonu var, cari fazlası var. E, hala elinde önemli tool'lar, araçlar var. E, aslında bu ekonomik, e, soğumadan da kendini bir şekilde kurtarmaya çalışacak. Elbette riskleri özellikle emlak konut sektöründe var. E, ama orada da e, bu riskler biraz bu şekilde belki bertaraf ediliyor senaryolarda, o geniş manevra alanı çerçevesinde. Yine de, e, hem Avrupa hem Çin dünya genelinde büyüme, e, tarafında da ana risk unsurları olarak kalmaya devam ediyor tabii.
Evet, şimdi bir miktarda tabii sizi bulmuşken iç piyasaları da değerlendirmek isterim. Yani ekonomik durumu tabii ağırlıklı olarak. Şimdi dış ticaret açığı ilk on ay itibariyle doksan dört milyar dolara ulaştı. Bakıldığında hani ihracatta bir kıpırdanma var ama yani net anlamda önemli bir açık var finanse edilmesi gereken. Tabii hani kısmen de sevindirici bir durum. İşte turizm ile hani cari denge tarafına biraz daha az yük binmesi. İşte Antalya'ya on beş milyon turistin geldiği açıklandı. İşte mevsim normallerin üzerinde hava koşullarıyla belki turizm sezonuyla daha fazlası da mümkün olabilir ama e, biz hani orta vadeli program nezdinde de hep yüz milyar dolar ve üzeri dış ticaret açığı yıllık bazda rakamlar görüldüğünü, orada anlamlı bir iyileşme burada gözlenmediğini e, diyoruz. Dolayısıyla e, ihracatçılar tarafından da yani işte bizim içeride T L bazında maliyetlerimiz çok artıyor. Başta ücret olmak üzere aramalı vesaire noktasında. E diğer taraftan e bizim ihracat pazarlarımızda durum zayıf. E kur çok yukarı gitmediği için dışarıdan elde ettikleri tahsilat da önemli ölçüde maliyetlerini karşılamakta yetersiz kalıyor. E dolayısıyla yani dış ticaret açığının böyle katlanarak devam ettiği, bunun işte kısmen turizmle finanse edildiği bir dönem mi Türkiye bundan sonra? Yani yabancı sermayenin seçimlerden sonra ancak ağırlıklı olarak bizim finansmanı toparlayacak şekilde gelebileceği düşünüldüğünde bu konuya ilişkin görüşlerinizi rica etsem.
E, şimdi, e, dış ticaret açığı, e, tarafında aslında yıllık anlamda bir iyileşme var. Ama bu iyileşme daha çok enerji ithalatıyla, e, alakalı. En son altın ithalatı verilerine bakamadım bu Ekim ayı itibariyle. E, yani sanıyorum Ekim ayındaki enerji faturamız ithalat, e, yaklaşık beş buçuk milyar dolar, aslında kuvvetli aylık olarak. Ama geçtiğimiz senenin aynı ayına göre yaklaşık iki milyar dolar daha az. Tabii bu aslında genel çerçevede yıllıklandırılmış anlamda da, e, dış ticaret açığını biraz daha düşürüyor. E, ama dediğiniz gibi aslında, e, konu biraz, e, burada bir yapısal iyileşme görmek istiyorsak biraz ihracat tarafında bir şeyler görüyor olabilmemiz lazım. Bir de zaten orada çok güçlü bir yere doğru gitme beklentimiz yoktu. Neden? E, onun da ana nedeni ana ihracat pazarlarımız, e, özellikle Avrupa zayıf. Yani daha yeni Merkez Bankası'nın e, bir çalışması var, yeni böyle bir e, makalesi var. Bundan önce de defalarca çalışıldı. Evet, ihracat performansı üzerinde kurun değeri, e, kurun nerede olduğu, kurdaki değer kaybı rekabetçilik anlamında bir miktar etkili olabiliyor ama ana faktör değil. İhracat performansını etkileyen ana faktör sizin ihracat pazarlarınızdaki e, ekonomik aktivitenin sağlığı. Özellikle Avrupa'da da e, bu e, tüketim malları e, ihracatı çok önemli. İşte e, beyaz eşya, otomobil, bütün bunlar aslında P M I üzerinde de, yani P M I ile direkt çizdiğinizde zaten birebir geliyor. O yüzden biz ihracat iklim endeksini yakından takip ediyoruz. Çünkü ihracat iklim endeksi dediğiniz şu, Türkiye'nin dış ticaret partnerlerindeki P M I'larını standartize ederek her dış ticaret partnerindeki dış ticaret hacmini ağırlıklandırarak bir P M I oluşturuluyor. Çok hassas P M I verilerine ve ekonomik aktiviteye ihracatımız ve ihracat iklim endeksine bakıldığında zaten son dönemde önemli bir düşüş de var. Bu ihracatla ilgili iyi bir haber vermiyor. O zaman dış denge anlamında biraz ithalat tarafına bakmamız lazım. Neyse enerji tarafı bizi belki şu anda geçtiğimiz seneye göre daha düşük bir faturayla e, ilerlememize neden oluyor ama bizim asıl görmek istediğimiz yerlerden biri de iyileşmenin tüketim malları ithalatı. Orada bir iyileşme oluyor gibi olurken aslında Ekim ayında baktığımızda çok hızlı bir yükseliş var tekrar. E, bu yurt içinde özel tüketim harcamalarını kısarken aslında ithalata da yansımasını bekleriz. Ekim ayında bunu göremedik. İlerleyen aylarda görme ihtimalimiz var bence. Dolayısıyla da aslında evet yüksek bir dış ticaret açığımız var ve dolayısıyla yüksek bir cari açığımız var. Ama işte birkaç aydır yıllık olarak bir düşüş görüyoruz. Bunu görmeye devam edeceğimizi düşünüyorum ben. iki bin yirmi dördün sonunda üç buçuklar civarında, üç üç buçuklar civarında gayri safi yurt içi hasılaya oranla bir cari işlemler açığı görme ihtimalimiz yüksek. Şu anda beşlerin, beş buçukları yakın seviyede. Yıl sonuna doğru belki dört buçukları görmemiz e, olası. E, çünkü evet ihracat tarafında kazanımlar elde edemiyor olsak bile çok ciddi anlamda ithalat tarafında yurt içindeki e, para politikası sıkılaştırma adımlarının ve özel tüketim harcamalarındaki bu soğumanın ithalat üzerindeki etkisini görebileceğimizi düşünüyorum. Bu senaryoyu ortadan kaldırabilecek olay E, tabii enerji e, faturasının tekrar yükselmesi olabilir. Enerji fiyatlarında bir artış olurken. Bir de tabii asıl konu altın ithalatında bir normalleşme beklentimiz çok yüksek. Yani otuz beş milyar dolarlara gelmiş neredeyse yıllık bir altın ithalatı var. Bunun ana nedenlerinden biri ki geçtiğimiz hafta içerisinde enflasyon raporu sunumunda Merkez Bankası da ifade etti. E, atılan adımlar, politika adımları, negatif reel faiz seviyesi ve enflasyona karşı korunma ihtiyacı altın talebini ülkede çok arttırdı. Bu ithalata da yansıdı. Şimdi politikalarda bir normalleşme olurken bu ithalat rakamında da bir normalleşme görmek lazım. Bütün bunlarla beraber aslında dış ticaret açığında gelecek aylar itibariyle iyileşmenin devamını görmek lazım diye düşünüyorum.
Evet, son olarak da sizin de hazine uzun bir zamandan sonra yeniden dış piyasada borçlanmaya gidiyor. Bir dolar cinsi sukuk ihracı beş yıllık vadede. Yakın zamanda büyük bankalarımızdan da aklımda kaldığı kadarıyla Yapı Kredi, T S K B, Ziraat Bankası gibi beş yüz elli milyon dolarlık ihraçlar geldi. Yani global tarafta bakıldığında işte yedi buçuk milyar şu ana kadar yapılan borçlanma, on milyar gibi bir hedef vardı yılbaşında. Şimdi bakıldığında finansmana hani erişim noktasında maliyeti yüksek olmakla beraber çok büyük bir sıkıntı olmadığı ama bu kadar yüksek maliyetin de tabii hani özel bankalar nezdinde hani karlılığa dönüşmesi devlet tarafında da tabii bütçe üzerinde yarattığı baskı nezdinde. Siz bu sukuk ihracının zamanlamasını işte C D S'lerde üç yüz yetmişlere geriledi uzun bir aradan sonra bir kez daha. Nasıl değerlendirdiniz?
Aynen dediğiniz gibi aslında on milyar dolarlık bir dış finansman projeksiyonu vardı iki bin yirmi üç için. Hatta iki bin yirmi dört finansman programı da çıktı ve orada da aslında on milyar dolarlık bir projeksiyon var tekrar bildiğim kadarıyla. yedi buçuk milyar dolar civarında bir borçlanma yapılmıştı. Şimdi geri kalanını bu biraz daha uygun maliyet şartlarında, o da işte üç yüz yetmiş bips'e kadar inmiş C D S minvalinde değerlendirmeye çalışıyor hazine. Tabii aslında bizim yakın vadede Katar'la yaptığımız, yani evet Orta Doğu, yani Katar tarafıyla yaptığımız son anlaşmalarda böyle sekiz buçuk milyar dolarlık bir Eurobond ihracı, deprem felaketinin yaralarını sarma ve harcamaları finanse etme açısından böyle bir e, beklenti, bir projeksiyon, bununla ilgili çalışmalar vardı. Acaba bu minvalde mi bu sukuk ihracına çıkılıyor? Ben tam e, detaylarına hakim değilim. E, ama e, mevcut e, platformu, yani mevcut e, geri çekilmeyi C D S'lerde zaten değerlendirebileceğini düşünüyorduk hazinenin. Zaten yılın sonuna kadar doğru gelmişken de o dış e, finansman e, projeksiyonunu tamamlayacaktır diye düşünüyorduk. Hatta yani şu bile olabilir, milyar doları e, bu diyelim ki sukuk ihracıyla tamamlasa bile e, eğer C D S'lerde geri çekilmenin devamını görürsek e, ön finansman olarak bile e, hazine e, bu Eurobond ihracına tabii ki e, çıkabilir. C D S'lerde daha fazla gerileme olur mu? Yabancı ilgisi ne olur? O konuda da birkaç bir şey söyleyeyim. Biraz önce sormuştunuz, onunla ilgili e, cevap vermeyi de unuttum.
Buyurun.
E, şöyle, e, yani yabancı ilgisinin yakın zamanda e, gelebileceğini düşünüyorum e, ben. E, kapı aralandı, henüz önemli bir e, giriş yok. Ama içeride atılan adımları son derece olumlu karşılıyorum. İçeride atılan adımları son derece olumlu karşılamamın ana nedeni fiyatlama dengesi bozulmuştu biliyorsunuz piyasalarda da. Şimdi artık eder değere yakın seviyelerde fiyatlamalar oluşmaya başladı. Özellikle tahvil piyasası tarafında. En son bu menkul kıymet tesis yükümlülükleriyle ilgili önemli bir sadeleştirilmeye gidilmesi tahvil piyasasında da kapıları biraz daha açabilir yabancı ilgisine. Elbette burada offshore piyasasının açılması son derece önemli, tahvil piyasasında kendilerini offshore'da hedge etmeleri anlamında da. Dolayısıyla offshore piyasadaki kısıtlamaların devam etmesi tahvil piyasasında eder değerleri gelinmiş olmasına rağmen belki bir miktar e, kısıtlama yaratacaktır. Ama eder değer seviyeleri yakınlaştıkça ülkede e, herhangi bir piyasada ve doğru adımlar atmaya devam ettikçe bence e, yabancı ilgisini görmeye başlayacağımızı e, söylemek çok doğru olur. E, çok da uzun zaman olmayacağını ve yavaş yavaş ben standart portföy kanallarında bir giriş e, olabileceğini düşünüyorum. E, C D S seviyelerinden de aslında bunu biraz anlıyoruz, risk iştahındaki düşüşü. Ama C D S seviyeleri için de şunu söyleyebilirim. Böyle hani üç yüz elli seviyelerine ya da onun altına hızlı bir e, gidiş e, şu noktada çok da beklemiyorum. Son dönemdeki düşüş sadece bize özgü değil. Bütün gelişmekte olan ülkelerde F E D kaynaklı olarak e, C D S'lerde bir düşüş yaşandı. Biz de onun paralelinde ilerledik.
Evet, Rota Portföy Başekonomisti Özlem Bayraktar Gökşen'e değerli katılımı için çok teşekkür ediyoruz ve böylece Dış Piyasa programının sonuna geliyoruz.